Merhaba arkadaşlar. Birinci temel ödev ile ilgili karşılaşabileceğiniz ve karşılaşmayacağınız soru ve çözümleri birlikte yapalım. Soruda arkadaşlar verilenler ve istenenler var. Tablo halinde verilmiş. B noktasının koordinatlarını hesaplamak için B noktasının bağlı olduğu noktanın y koordinatı ve AB arasındaki delta y farkı. B noktasının A noktasına bağlı olduğunu nereden anlıyoruz? AB arasındaki uzunluk ölçülmüş ve AB kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açı verilmiş. Formülde verilenleri yerine koymak için delta y AB uzunluğu çarpı sinüs TAB idi. Yerlerine yazarsak arkadaşlar YA değerimiz 100, aradaki uzunluk 70, açıklık açısında sinüsü hesaplamaya yazıp eşittire bastığımızda 169.84 metre olarak B noktası Y koordinat değerini buluruz. X koordinat değerini de bulmak için XA değeri 200, aradaki uzunluk 70, açıklık açısı 95.6670 yerlerine yazıp hesap makinesinde eşittire bastığımız zaman 204.76 metre olarak bulunur. Birinci temel ödev ile ilgili bir başka soruyu görelim. Bu soruda tablo halinde verilmemiş koordinat değerleri, uzunluk ve açıklık açısı yazılarak ve bizden K noktasının koordinatları isteniyor. K noktası nereye bağlıymış? Nereden anlıyorduk? Ölçülen uzunluktan C noktasına bağlıymış. O zaman formülde yerine korsak YC değerimiz 300, CK uzunluğumuz 125.65 ve açıklık açısının sinüs değeri hesaplasında yazılıp eşittire basılırsa 404.30 metre olarak K noktasının Y değeri bulunur. X değeri de XC 250, aradaki uzunluk 125.65 çarpı kosinüs açıklık açımızda 137.5 51 yazıp hesap makinesinde eşittire basarsak 179.94 metre olarak bulunur. Bir başka soruya bakalım. YC ve XC bizden sorulmuş. C noktasının koordinatları. C noktasının bağlı olduğu yer A noktası. AC uzunluğu verilmiş. Evet. AC kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açıya bakıyorum. AC kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açı verilmemiş. AB kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açı verilmiş. Dolayısıyla AC kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açı verilmediği için C noktasının koordinatları bulunamaz. Çözümümüz bu kadar. Başka bir soruyu inceliyoruz. P noktasının koordinatları isteniyor. P noktasının koordinatını bulmak için Y değerine bakıyorum. YC 300 tamam verilmiş. CP uzunluğu. CP uzunluğu verilmemiş. CB uzunluğu verilmiş. Dolayısıyla CP uzunluğu verilmediği için P noktasının koordinatları bulunamaz. Cevabımız bu kadar. Bir başka soru. P noktasının Y koordinat değeri bulunmuş. 150 metre olarak. Burada açıklık açısını grad olarak bulmamız isteniyor. Çözelim arkadaşlar.
Yazıyoruz 100 artı 50 çarpı sinüs TAP eşittir 150. Buradan 100'ü denklemin diğer tarafına atarsak burada 50 çarpı sinüs TAP kalır. Denklemin diğer tarafında 150 eksi 100 olur. Ve 150'den de 100'ü çıkarırsak 50 kalır. Sinüs TAP'yi yalnız bırakırsak çarpım durumunda olan 50 karşı tarafa bölü olarak geçer. 50'yi 50'ye böldüğümüzde 1 olur. Bir açının sinüs fonksiyon değeri 1 ise bunu sağlayan tek bir açı değeri vardır. Grad olarak o 100 grattır. Bunu hesap makinesinde de hesaplayabilirsiniz. Shift sinüs deyip açarsınız parantez 50 bölü 50 parantezi kapatıp eşittire basarsanız 100 grad değerini bulursunuz. Başka bir soru. Yine M noktasının koordinatı hesaplanmış. M noktasının koordinat değeri 150 metre olarak bize verilmiş. Burada BM kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açıklık açısı soruluyor. Evet, bu denklemi çözelim. Önce denklemimizi yazalım. 200 artı 50 çarpı sinüs TBM eşittir 150. 200'ü denklemin diğer tarafına atarsak denklemin sol tarafında kalan 50 çarpı sinüs TBM eşittir 150 eksi 200. 150'den de 200'ü çıkarırsak eksi 50 olur. Sinüs TBM'yi yalnız bırakırsak yanındaki çarpım olan 50 diğer tarafa bölü olarak geçer. Eksi 50 bölü 50'yi de bölerseniz eksi 1 değerine ulaşırsınız. Bunu sağlayan tek açı değeri 300 grattır. Bunu hesap makinesinde bulabilirsiniz. Eksi 100 değerini verecektir. Eksi değeri pozitife çevirmek için grad biriminde istendiği için artı 400'e toplarsak 300 grad değerini bulursunuz. P noktasının x koordinat değeri 150 metre olarak verilmiş. Bizden AP kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açıklık açısının alabileceği değerler. Önce denklemimizi yazalım. 100 artı 90 çarpı kosinüs TAP eşittir 150. 100'ü denklemin diğer tarafına atarsak negatif olarak geçecektir. Denklemin sol tarafında kalan 90 çarpı kosinüs TAP, 150'den de 100'ü çıkarırsak 50 olacaktır. Ve kosinüs TAP'yi yalnız bırakırsak kosinüs TAP'nin yanında bulunan 90 diğer tarafa bölü olarak geçecektir.
50'yi 90'a böldüğümüz zaman pozitif bir değer buluruz. Bir açının kosinüs fonksiyon değeri pozitifse bu açı birinci ve dördüncü bölgelerde olur. Birinci bölgedeki değerini bulmak için hesap makinemizde shift kosinüs parantez açıp 50 bölü 90 parantez kapatıp eşittire basarsanız 62.5011 grad değerini bulursunuz. Dördüncü bölgedeki değerini bulmak için de bu bulduğunuz değeri 400'den çıkarırsanız dördüncü bölgedeki değerini 337.4989 grad olarak bulursunuz. Diğer bir soruya geçelim. P noktasının Y koordinat değeri 200 metre olarak verilmiş. Bizden AP kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açıklık açısının hangi değerleri alabileceği soruluyor. Önce denklemimizi yazalım. 300 artı 127.18 çarpı sinüs TAP eşittir 200. 300'ü denklemin diğer tarafına atarsak negatif olarak geçecektir. Denklemin sol tarafında kalan 127.18 çarpı sinüs TAP ve 200'den de 300'ü çıkarırsak eksi 100. Sinüs TAP'yi yalnız bırakmak için sinüs TAP'nin yanında çarpım halinde bulunan 127.18 değeri karşı tarafa bölü olarak geçecektir. Eksi 100'ü 127.18'e böldüğümüz zaman negatif bir değer elde edilir. Bir açının sinüs fonksiyon değeri negatifse bu açı 3. ve 4. bölgelerde olur. Bunu bulabilmek için de hesap makinemizde shift sinüs parantez açıp eksi 100 bölü 127.18 parantez kapatıp eşittire basarsanız 57.5999 grad değerini bulursunuz. Bu değeri artı 400'e toplarsanız TAP açısının 4. bölgedeki değerini bulursunuz. 3. bölgedeki değerini bulabilmek için de bu negatif açıyı 200'den çıkarırsınız. 200 eksi parantez içerisinde negatif açımızı yazdık. Eksi ile eksinin çarpımı artı olacağı için sonuç 257.5999 grad olur. Bir diğer soruya geçelim. P noktasının x koordinat değeri 200 metre olarak verilmiş. Bizden AP kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açıklık açısının hangi değerleri alabileceği soruluyor. Önce denklemimizi yazalım. 300 artı 127.18 çarpı kosinüs TAP eşittir 200. 300'ü diğer tarafa atarsak negatif olarak geçecektir.
200'den de eksi 300'ü çıkarırsanız eksi 100 değerini elde edersiniz. 127.18 çarpı kosinüs TAP eşittir eksi 100. Kosinüs TAP'yi yalnız bırakırsak kosinüs TAP'nin yanında çarpım halinde bulunan 127.18 değeri karşı tarafa bölüm olarak geçer. Eksi 100 bölü 127.18 değeri negatif bir değerdir. Bir açının kosinüs fonksiyon değeri negatifse bu açı ikinci ve üçüncü bölgelerde olur. İkinci bölgedeki değerini hesap makinesinde hesaplayabilirsiniz. Shift kosinüs parantez açıp eksi 100 bölü 127.18 parantezi kapatıp eşittire bastığınız zaman hesap makinesi ikinci bölge değerini size direkt verir. Üçüncü bölgedeki değerini bulabilmek için de bu bulduğunuz değeri 400'den çıkarmanız gerekir. 400'den çıkarırsanız böylece 242.4001 grad olarak üçüncü bölge değeri de bulunmuş olur. Başka bir soru. Böyle bir soruyla pek karşılaşmazsınız. Evet, bu benim oluşturduğum bir soru. Burada P noktasının hem Y koordinat değeri hem de X koordinat değeri verilmiş. Bizden bu iki denklemi de sağlayan TAP açısı soruluyor. Her bir denklemi ayrı ayrı çözelim. Birinci denklemi yazarsak 300 artı 127 çarpı sinüs TAP eşittir 200. Öğrendiniz artık. 300'ü diğer tarafa atıyoruz. Negatif olarak geçiyor. Ve 200'den 300'ü çıkarırsak eksi 100 değerini elde ediyoruz. Ve sinüs TAP'yi yalnız bırakırsak 127 değeri de karşı tarafa bölüm olarak geçiyor. Şimdi daha önceden biliyoruz, bir açının sinüs fonksiyon değeri negatifse bu açı hangi bölgelerde oluyordu? 3. ve 4. bölgelerde oluyordu. Bunu bulmak için de hesap makinamızla shift sinüs parantez açıp eksi 100 bölü 127 parantezi kapatıp eşittire basarsak eksi 57.7148 diye bir değer buluyoruz. Dördüncü bölgedeki değeri bulmak için artı 400'e topluyoruz. Üçüncü bölgedeki değeri bulmak için de bu bulduğumuz eksi 57.7148'i 200'den çıkarıyoruz. Böylece TAP açısının 3. ve 4. bölgedeki değerlerini bulmuş olduk sinüs fonksiyonuna göre. Şimdi diğer denklemi çözelim. Önce denklemimizi yazıyoruz. 178.288 artı 127 çarpı kosinüs TAP eşittir 100. Burada 178.288'i karşı tarafa atarsak negatif olarak geçecektir. Ve onu da 100'den çıkarırsak eksi 78.288 değerini buluruz. Ve kosinüs TAP'yi yalnız bırakırsak yanındaki 127 değeri karşı tarafa bölü olarak geçecektir.
Eksi 78.288 bölü 127 değeri negatif bir değerdir. Bir açının kosinüs fonksiyon değeri negatifse bu açı hangi bölgelerde oluyordu? İkinci bölgedeki değerini hesap makinemiz bize direkt veriyordu. Onu nasıl buluyorduk? Shift kosinüs diyorduk. Açıyorduk parantez. Eksi 78.288 bölü 127. Parantezi kapatıp eşittire bastığımız zaman hesap makinesi ikinci bölge değerini bize direkt veriyordu. Üçüncü bölge değerini bulmak için de bu bulduğumuz değeri 400 graddan çıkarıyorduk. Bulduğumuz değer 257.7148. Birinci denklemi sağlayan değerler bu değerler. İkinci denklemi sağlayan TAP açıları ise bu değerler. Her iki denklemi sağlayan değer sorunun çözümüdür arkadaşlar. O değerde TAP eşittir 257.7148 grad değeridir. Bir diğer soruya geçersek. B noktasının x koordinat değeri 150 metre olarak verilmiş. Bizden AB uzunluk değeri isteniyor. Önce denklemimizi yazalım. 100 artı AB uzunluğu çarpı kosinüs 78.1628 eşittir 150. Buradan 100'ü karşı tarafa atarsak negatif olarak geçecektir. 150'den de 100'ü çıkarırsak 50 değerine ulaşırız. AB değerini yalnız bırakırsak çarpım halinde bulunan karşı tarafa bölü olarak geçecektir. Ve bunu böldüğümüz zaman 50 bölü kosinüs 78.1628 eşittir. Hesap makinesinde yaparsanız 148.66 metre değerini bulursunuz. Bir diğer soruya bakalım. P noktasının bu defa y koordinat değeri verilmiş ve bizden CP uzunluğunun kaç metre olduğu soruluyor. Denklemi yazıyoruz. 100 artı CP uzunluğu çarpı sinüs 65.4255 eşittir 150. 100'ü karşı tarafa attığımız zaman negatif olarak geçiyordu. 150 eksi 100, 150'den 100'ü çıkardığımız zaman 50 değerine ulaşıyorduk. Ve CP uzunluğunu yalnız bıraktığımız zaman yanında çarpım halinde bulunan sinüs 65.4255 karşı tarafa bölü olarak geçiyordu. Ve hesap makinesinde bu işlemi yaptığımız zaman sonuç 58.40 metre bulunur. Birinci temel ödevle ilgili sorular ve çözümler burada bitti. Hepinize başarılı çalışmalar dilerim.